Merhabalar, Elif Tıraş YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere bu görmüş olduğunuz salkım oyasının yapımını anlatmaya çalışacağım arkadaşlar. Eğer kanalıma abone değilseniz abone olup videolarımı beğeniyorsanız beğen tuşuna basaraktan bana destek olabilirsiniz. Çiçeğimiz şu şekilde arkadaşlar. Siz dilediğiniz renkleri yapabilirsiniz. İstediğiniz gibi. Böyle çok kolay ve çok şık bir modelimiz. Bunun malzemeleri için 10 milim eninde 15 santim boyunda kurdeleye ihtiyacımız var. Şöyle 10 milim, yani 1 santim eninde 15 santim uzunluğunda kurdeleye ihtiyacımız var. Böyle iki tane kurdele kesmemiz gerekiyor. Salkım oyasının ikili yapmak için. Bu şekilde iki tane kestik. Salkım oyamızı yapmak için. Bunun için yapımı için büyük yorgan iğnesi. Her zamanki bütün işlerimde kullandığım yorgan iğnemiz bu. Yeşil yaprağını dikmek için küçük yorgan iğnemiz ve yeşil yaprak için de yine 20 milim eninde <clears throat> şu şekilde 20 milim eninde 7 santim boyunda yaprak içinde yeşil kurdelemiz. Dediğim gibi daha önce çok sorulmuştu bana ama bir türlü yanıtlamaya fırsatım olmadı. Kusura bakmasın, unuttum arkadaşlar. Benim kullandığım yeşil renk kurdelem bu şekildeki yeşil ve sürekli kullandığım rengimin numarası 31-20 kare. Şurasında 30 milim yazıyor da 20 milim şu an yanımda olmadığı için 30 milimde de aynı renk kullanıyorum. 20 milimde de, yani şu da bu 20 milim olan kurdelemde benim rengi budur. Sorup da onu sordukları için de söyleyemedim, kusura bakmayın yoğunluktan dolayı, dediğim gibi 31-20 kare. Eğer siz 31-20 alırsanız şu kare olmazsa butonu yakalayamazsınız. Çünkü sonundaki kare önemli. Aynı rengi tutturmak için bunun da burada olması lazım arkadaşlar. Şimdi çiçeğimizin yapımı için hemen ucundan Birazcık kestik. Buradan şu şekilde küçük küçük tel alıyoruz. Böyle devam ediyoruz. 10 milim eninde, 15 santim boyunda organze kurdelemiz. Ben bütün işlerimi göz kararı yapıyorum. El alışkanlığı diyelim. Ama dediğim gibi sürekli meşaz alıyorum. Neden ölçmüyorsunuz? Belki de denemek isteyenler zorlanıyordur. O yüzden ben de bu şekilde arkadaşlar ölçüyorum. Şunu şöyle hafiften ters çevirerek kıvırcık marul gibi sanki görüntüyü yakalamak için. Sivri kestiğimiz yeri iğnemizden geçirdik ve çektik. Dediğim gibi çok şirin, yapımı çok kolay ama çok da güzel çiçeğimiz. Burayı da yaktık. Bu böyle kalsın. Şimdi biz diğerine geçelim. Bunun da ucunu yine sivri bir şekilde kesiyorum. Yine az önceki gibi şu uçtan başlayaraktan küçük küçük tel alıyorum. Çok kolay, hiçbir zorluğu yok. Ama çok da güzel. Bunun yanında bir tane mor, bir tane sarı olarak da yapabilirsiniz. Daha şık duracağından eminim. Bunu sadece görsel olarak yapıyorum ve bilgilendirmek için sizleri. Son olarak da bu şekilde taktık. Yine aynı az önceki gibi bunu şöyle yapıp hafiften Kıvırdık. Şimdi iki parmağımızın arasına alaraktan bunu da buradan çekiyoruz. Ve yine şu arka kısmını yaktık ve oraya yapıştırdık. Çıtı pıtı çok güzel bir çiçeğimiz. Şimdi hemen yeşil yaprağına geçmek için 20 miliminde 7 santim boyundaki yeşil yaprağımız. Bu çiçeklerimizin böyle kalsın. Her zamanki gibi arkadaşlar. Yeşil yaprağımız böyle yapıyorum ben. Dediğim gibi küçük küçük tel alırsak yeşil yaprağımız çok güzel duracak. Bu şekilde. Sanıyorum öğrenmeyen kalmamıştır yeşil yaprak yapımını, eğer videolarımı izleme fırsatları olduysa. Ve yine bu şekilde bütün organze oyalarımızdaki yaprak yapımı bu şekilde. Yaprağımızı da yaptık. <clears throat> 20 milim eninde 7 santim boyundaki yeşil yaprağımız bu şekilde. Şimdi çiçeklerimizin küçük çıtı pıtı çiçeklerimizin, siz isterseniz sıfırdan da kesebilirsiniz. Ben farklı bir yöntem kullandım. Bunun ikisini birleştirip yakmak için İkisini birleştirdim. Bu şekilde şimdi sıra geldi yaprağını buraya oturtmaya. Bunu da şöyle yapmak istiyorum. Bir iki tur attıktan sonra şöyle ipimizi doluyoruz. Dolamadan da yapabilirsiniz siz. Bunu buraya sağlamlaştıralım ipimizi. Bir kere de şuradan şöyle, bir de tekrardan şuradan çıkalım. Çiçeğimizin işlemini tamamladık. İpimizi de yaktık. Çiçeğimiz çıtı pıtı bu şekilde. Kolay gelsin.